Evet, e, Referans Bahçeşehir Projesi'nin basın lansmanındayız. E, Kiler Holding'in e, Kiptaş'la birlikte hayata geçirdiği bir proje Referans Bahçeşehir. Yanımızda e, Kiptaş Genel Müdürü İsmet Yıldırım var. İsmet Bey merhaba.
Merhaba.
Öncelikle e, iyi bir işbirliği yaptınız e, Kiler grubuyla.
Evet.
E, güzel bir proje ortaya çıkmış gerçekten. E, bugün tanıtımını yaptılar. E, hoş bir proje. Evet, Kiptaş'ın bu e, bölgedeki kaçıncı projesi? Yeni bir...
Dör, dördüncü etabı diyelim. Biz biliyorsunuz Vadişehir'le başlamıştık iki yıl evvel. on sekiz ay evvel. Vadişehir işte teslime başladı. Bir ay oldu. Teslimatlar devam ediyor. Ee, inşallah Mayıs, Haziran aylarında oturmaya başlayacak insanımız. Ee, o da dört bin konutluk projeydi. Ee, burası dört yüz yetmiş konutluk. Beşinci, dördüncü etap bir proje. Beşinci etabı da Mayıs ayında çıkacağız inşallah. E, ya Bahçeşehir güzel bir yer, lokasyon güzel. Biliyorsunuz işte seksenli yıllarda rahmetli Özal zamanında e, uydu kent olarak başlamış. beş on bin konutla başlamış, güzel bir yerdi lokasyon olarak. E, İstanbul o kadar büyük değildi, beş milyondu, şimdi on beş milyon oldu. E, şehrin merkezi gibi oldu. Merkeze otuz kırk kilometre uzaklıkta ama her türlü sosyal donatı, tabii kaliteli gelişen, e, gecekondusu olmayan, e, etrafında bile olmayan, işte kenarlarında sanayisi olan, efendim e, mer- merkezi iş alanı dediğimiz e, bir yer. E, yani İstanbul'a ihtiyacı olmadan orada yaşamayı sürdürüp İstanbul'da da ihtiyacı olduğu zaman e, kısa aralıklarla, uzun aralıklarla gelmek isteyen için çok güzel oturulacak bir yer. Havası güzel, suyu güzel. Evet.
Sosyal anlamda da, yaşamsal anlamda da tüm faaliyetlerini kendi içinde çözmüş bir bölge Bahçeşehir bölgesi.
Bence de. Evet.
Evet. Bu anlamda da zaten tercih görüyor. Özellikle de bölgedeki projeler iyi prim yapıyor. E, Vadi Şehir projenizi bitirdiniz. Beşinci etap da var dediniz. O ne zaman?
Evet.
E...
Mayıs ayında inşallah. Mayıs ayında yine beraber lans bin altı yüz civarında. bin altı yüz elli bin altı yüz konut. Onların bir kısmı yine memur konut olacak. Bir kısmı normal konutlar olacak. Onlar da inşallah e, Vaditepe'nin yanında bir arazi vardı. Onu aldık. Onunla birlikte o iyice e, büyümüş olacak. Kiptaş'ın damgası Başakşehir'de biliyorsunuz daha evvel ilk Tay- Tayyip Bey'le belediye başkanlığında Sayın Cumhurbaşkanımızın başladığı, yine onun e, ilçesinin ilçesine bağlı Bahçeşehir'de böyle bir projeyi yapmak, bu kadar büyükçe bir projeyi hayata geçirmek mutluluk verici insan.
Kaç, kaç bin konut oldu şimdi Vadişehir'in olduğu bölgede?
Vadişehir dört bin altı yüz daha gelirse işte beş bin altı yüz, dört yüz de bu altı bin konutluk ya, yani dört ile çarparsanız yirmi dört bin insanın yaşayacağı bir şehir.
Var mı bölgede başka araziniz?
He. E yok yani e, çalışmalar var, e, arazi çalışmaları. E, çok devlet arazisi yok, şahıs arazileri var. Onlarla da uygun fiyatta anlaşma imkanımız olursa alacağız.
E, orada sosyal projeler de düşünüyoruz. Hem Bahçeşehir'de hem de Hadımköy'de. Biliyorsunuz bu arada Hadımköy'de daha evvel yaptığımız bin altı yüz konutluk bir proje vardı. O da e, bir iki ay içerisinde hayata geçiyor. O da bu Bahçeşehir'e çok yakın, üç kilometre mesafede. O da hemen e, yeni bir sanayi sitesi var, e, kurulmuş O S B var, onun yanında. O da sosyal proje. O sosyal projede de daha evvel e, bin altı yüz konuta seksen bin müracaat olmuştu ki seçimden evvelde.
Evet, Kiptaş'ın bu misyonu gerçekten çok takdire layık.
Evet, e, evet. Biz bundan dolayı İstanbul halkına teşekkür ediyoruz. Sayın Başkanımızın bize verdiği talimatlarla Kadir Bey'in e, hakikaten İstanbul'da sosyal konutlu projelere, dönüşüm konutlu, yerinde dönüşüm konutlu projelere daha ihtiyaç var. İnşallah önümüzde olacak inşallah.
Müjdeler var mı sırada?
Önümüzde olacak. Onları hep beraber konuşuruz.
Konuşacağız. Peki, çok teşekkür ederiz.
Peki, rica ediyorum. Ben de çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.